Ondan sonra kurban keseceksiniz inşallah. Allah Teala kabul karin eylesin. Men kâne lehu sa'atun ve lem yudahhi felâ yakrabenne musallâna. Maddi imkanı olup da, yani nisaba malik olup da fıkha göre Kurban Risalesinde o bilgiler yazar. Kurban kesmeyen bizim camilerimize yaklaşmasın. Tehlike var. Onun için kurban Hanefi mezhebine göre nedir? Vaciptir. Ve illaki belli hayvanlardan olur. Değil mi? Koyundur, keçidir, sığırdır, devedir. Bunlardan olur. Tavuktan, mavuktan olmaz. Adam ayakkabıdan olur dedi ya. Ayakkabıyı ne yapacağız? Salataya mı doğrayacağız? La havle ve la kuvvete illa. Neyse. Kurban önemli vazifemiz. Kurban bayramı günü Allah'a tekarrub ve manen yakınlaşmak vesilesi olarak kan akıtmaktan daha faziletli bir şey. Kan akıtmak derken IŞİD'çileri demedik ha. Zındıkları Allah kahretsin. Biz Allah için tekbirlerle o mübarek hayvanda ne olacak ahirette? E şimdi diyor, o ineğe acıyorsun. İnek de sana acıyor. İnek de diyor ki sen diyor tam montofon cinsisin diyor yani. He? Davar mısın nesin diyor. İnek de sana diyor. Neden? İnek cennetlik oluyor. Öbür inek cennetlik olacak mı? He? Kurbanda kesilmeyip de kasaba giden inek, kasaba giden inek toprak olacak. Allah'a kurban olan inek senden benden âlâ olacak. Biz çünkü bayağı bir sıkıntı çekeceğiz. Acaba acaba, ineğin acabası da yok. Sorgu sual hesap yok. Ahirette seni nereye taşıyacak? Cennete. Azzamû dahâyâkum fe innâ alas-sıratı mutâyâkum. Kurbanlarınızı büyük tutun. Ne kadar büyük alırsanız o kadar iyi. Çünkü sıratta onlara bineceksin. Mübarek yediyse inek almışsın, inek tiril tiril titriyor, kemiklerini sayıyor. Nasıl taşıyacak seni? Yapma böyle biraz. Paraya acıma ya. Canına acı be. Sırattan nasıl geçeceksin? Hadis-i şerif. Evet, bu hususta ayet-i kerimede de var. Suyuti'de var, vesaire tefsirlerde var. Meryem suresinde estaizu billah. Yevme nahşurul muttakîne ilâ-rrahmâni vefdâ. Mahşer günü takva sahiplerini Rahman'ın huzuruna binekli heyetler halinde sevk edeceğiz. Binekli, vefd demek Arapçada binekli heyet. Peki bu binekli heyetin manası nedir? Hazreti Ali Kerramallahu vecehu bu ayet-i kerimeyi okurdu, sonra derdi ki onların binekleri kurbanlarıdır.
Onlar yaratıkların mislini görmediği bir takım develerle cennete götürülecekler. O develerin, yani kurbanlıkların çulları altından, yularları zebercettendir. Zebercet acayip bir şey. Yeşil taş. Çok kıymetli dünyada değil altın gibi ama çok kıymetli bir taş. Allah'ın da çok, cennette çok var zebercet. Evet.